Kırıkkale'den hepinize selam olsun. Şu anda Kırıkkale ana yolun üzerinde Mekan Bey'le beraberiz. Ee, arkadaşlarımızla beraber fidan dikimimizi yapacağız. Ülkem için seksen bir il seksen bir fidan diyerek çıktığımız bu yolda yolumuz yetmiş bir plakalı Kırıkkale'ye düştü arkadaşlar. Kırıkkale'de de bugün dikimimizi yapacağız. Bu mekan Kırıkkale'nin en güzel mekanlarından Yaşayan Peyzaj'a aittir. Mekan Bey sahibi, e, sahibi e, bu görmüş olduğunuz yerin, işletmenin çok güzel peyzajları vardır. Kırıkkale'den bir işimiz olduğu zaman biz de Mekan Bey'den gelip hallediyoruz. Yaşayan peyzaja Kırıkkale'li hemşerilerimiz çıksın çıksın gelsinler. Yol kenarında bölge olarak nereye, ne diye geçiyor burası?
Yaşa. Evet, mezarlık bölgesi.
Yaşayan bölgesi. Mezarlık Yaşayan bölgesinde fidanlığımızda çayı içilir, sohbeti çekilir. Mekan abimizin oraya mekanına çıksın gelsinler. yetmiş bir Kırıkkale'ye dikimimizi yapıyoruz. Tuncay değil mi abi sen de? Evet. Evet abi. Dikimimizi yapalım beraber. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Buraya seksen bir il seksen bir fidan diye dikimimizi gerçekleştiriyoruz abi. Mekan abi sen de tut, hepimiz hayır yapalım. Tuncay abi sen de şunu al. Ben de hatıra toprağımızı buradaki toprağımızdan alıyorum. Kırıkkale'mizin bereketli güzel toprağından da seksen bir ilden aldığımız gibi toprak numunelerimizi alıyoruz. Meslektaşlarımızla bu şekilde bakın görüşüyoruz her zaman. Birisi bir şey istediği zaman sizleri doğru yere yönlendiriyoruz. Kırıkkale'de Adana doğru bir yer alacağım diyorsan Yaşayan Peyzaj'a, Mekan Bey'in mekanına geleceksin. Kırıkkale yetmiş birde de aldığımız toprak tahlillerimizi şeyimizi aldık, örneğimizi aldık, hatıramızı aldık. Bundan sonra farklı illerde olacağız. Bugün Kırıkkale'yi bitirdik. Yarın farklı ilde olacağız. Kaptan Tarım'ı izlemeye, takip etmeye devam edin. Şimdi personel arkadaşımız da bol miktarda can suyunu verecek. Kırıkkale, Kırıkkale'deki dikimimizi tamamladık arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyoruz. Mekan Bey'e de teşekkür ediyorum. Mekan Bey, çok güzel bir mekanımız var.
Sağ olun.
Bütün Kırıkkale'li hemşerilerimizi buraya bekliyoruz. Kaptan Tarım'ı izlemeye, takip etmeye devam edin. Kırıkkale'li hemşerilerimize selam olsun.